Alçı sanatının ülkemizdeki en önemli sanatçılarından Karabet Boyacıoğlu'nun sergisi Başkent Üniversitesi'nde açıldı. Boyacıoğlu'nun Anadolu medeniyetlerinden ilham alan eserlerinden oluşan sergiyi Profesör Doktor Mehmet Haberal, Emekli Orgeneral Hurşit Tolon, Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş ve rektör yardımcılarıyla birlikte gezdi. Boyacıoğlu sergiyle ilgili bilgi verdi.
Serginin esas ana konusu buradan başlıyor. Burada dikkat ederseniz hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü Atatürk'ün en çok hoşuma giden veciz sözlerinden birisidir. Burası da ilim ve irfan yuvası olduğu için burayla çok iyi yakışacaktır diye bu veciz sözü seçtim.
Beğeniyle, dikkatle incelediler her bir eseri. Profesör Doktor Haberal, Tolon ve Boyacıoğlu'na Bağlıca Kampüsü'nü de gezdirdi. İlk kez Başkent Üniversitesi'nde hayat bulan mahkeme salonu, derslikler ve İhsan Doğramacı konferans salonunu ziyaret ettiler.
Burada her konferansınızda topluluğa hitap ederken hocanıza olan vefa borcunuzu o kadar veciz sözlerle ifade edersiniz ki herkesin gözü dolar. Öyle.
Buna ben öyle bir keyifle yaptım ki burayı. Ne güzel, burası İhsan Doğramacı konferans salonu olacak. Ve geldi rahmetli İhsan Hocam burada konferanslar verdi.
Ve Haberal fırının başına geçti, konuklarına simit pişirdi. Hurşit Tolon, ülkeye kazandırdığı eserleri, organ naklinde dünyaya öncülüğü ve ilkleri dolayısıyla Haberal'ı tebrik etti.
Sizi kutlamak bize düşmez ama bu ülkeye Tanrı'nın lütfettiği bir armağansınız, onu unutmayın.
Estağfurullah. Ne mutlu ülkemiz var paşam.
Evet.
Bütün mesele bu ülkeyi kuran o Atatürk, o arkadaşları, aziz şehitlerimiz hayatları pahasına kurdular.
Sağ olun, var olun. Ha. Ve onları öyle bir çizikte affı olamaz yani.
Ha. Yok paşam, bugün buradaysak onların hayatı pahasına buradayız.
Ha. Zaten şuna varız. Doğru.
Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşı kafasına kazımalı böyle.
Evet. Haklı.
Hiç ötesi yok.
Çok doğru.